Erkekten kadına dönen insanların cenazesini kim yıkar sorusunu bildiğim ve deneyimlediğim kadarı ile cevaplamak ve anlatmak istiyorum. İnsanların bir yaratılış şekli vardır. Ya erkektir ya kadındır. Erkek cenazelerini erkek gassallar yıkar. Kadınlarınkini kadın gassallar. Peki erkekten kadına dönen insanların cenazesini kim yıkar? Yani trans diye adlandırılan kadınlardan bahsediyorum. Şimdi burada anlanması gereken çok ince bir çizgi vardır. O da yaratılış özelliğidir. Bir insan erkek olarak yaratılmış ve bu kişi sonradan kendi isteğiyle kadın olmuşsa, tüm fiziksel özelliklerini bir takım ameliyatlarla değiştirmişse, o kişi yaratılışını değiştiremediği için öldüğünde erkek olarak defnedilir. Ruhunu da er kişi olarak teslim eder. Dolayısıyla bu trans kadın diye tabir edilen yaratılış olarak erkek kişilerin cenazesini fiziksel olarak kadın görünümünde olsalar da onları erkek gassallar yıkar. Ben de geçmiş yıllarda böyle bir kişinin cenazesini yıkamıştım. Onu birazdan anlatacağım. Belirtmek istediğim bir diğer husus çift cinsiyetli yaratılan insanlardır. Yüce Allah tarafından hem erkek hem de kadın olarak yaratılanlar. Bu kişileri doktorlar tarafından ve yapılan hormon testlerinin ardından hangi cinsiyet hormonu daha fazla ise o cinsiyet tercih edilir. Tabi bazen bu kişiler kendilerini bilir halde oldukları süreye kadar bu şekilde yaşamışlarsa onların da fikir ve tercihleri doğrultusunda bir cinsiyet belirlenebilir. Çift cinsiyetli doğan insanlar erkek olarak yaşamını sürdürmüşse vefat ettiklerinde onları erkek gassal yıkar. Ama kadın hormonları daha fazla olduğu için kadın cinsiyetini tercih edip böyle devam etmişlerse vefat ettiklerinde onları kadın gassallar yıkar. Başta da dediğim gibi insanın yaratılışı bu konuda çok önemlidir. Ancak yüzde yüz erkek yaratılıp da sonradan cinsiyet değiştiren insanlar yaratılış olarak erkektir ve erkek gassallar yıkar. Günümüzde para kazanmaya da zevk uğruna, sapıklık uğruna böyle durumlar yaşanabiliyor. Ama dediğim gibi çift cinsiyetli yaratılan insanlar bu konudan bağımsızdır. Onlar bu konunun dışındadır. Ben eski zamanlarda trans kadın diye adlandırılan, yani yaratılışında erkek olup da sonradan fiziksel özelliklerini değiştirip kadın olan bir kişinin cenazesini yıkadım. Tabi böyle bir kişinin cenazesini yıkayacağımı öğrendiğimde ben de tereddüt etmiştim.